Enerji verimliliği başta olmak üzere akıllı toplum, hatta akıllı şehir uygulamalarında çok önemli roller alacağız.
35. Enerji Verimliliği Haftası çerçevesinde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü tarafından organize edilen 7. Enerji Verimliliği Forumu ve Fuarı İstanbul'da gerçekleştirildi. YEDAŞ Genel Müdürü Nurettin Türkoğlu gerçekleşen forumda dağıtım şirketlerinde enerji verimliliği hakkında bilgi ve deneyimlerini katılımcılarla paylaştı.
Hepimizin yaşadığı bir tane gezegenimiz var, bir tane dünya var ve bu dünyanın sürdürülebilirliği başta karbon emisyonu olmak üzere bizden sonraki kuşaklara tüm canlıların yaşam haklarının da korunarak sürdürülebilir bir dünya bırakma kavgasıdır.
Türkoğlu, elektrik dağıtım şirketleri bu kadar kıymetli ve dünya savaşlarının sebebi olan enerjinin yönetilmesinde en önemli aktörler olarak görülmeli dedi.
Tabii konu enerji verimliliği olunca dağıtım şirketleri bu kadar kıymetli, bu kadar değerli ve dünya savaşlarının da sebebi olan bir emtianın aslında en önemli aktörleri olarak düşünülmeli. Şöyle ki, bu kadar kıymetli ve bu kadar değerli ve bu kadar depolanamayan, yani üretildiği anda üretildiği kadar tüketilebilen bir nesneyi yöneten ve dağıtan kurum ve kuruluşların sorumluluğu anlamında son derece kritik görevler bizi bekliyor. Yaklaşık 5-6 yıldır ciddi bir altyapıyı oluşturmuş durumdayız. Bu anlamda elektrik dağıtım şirketleri enerji verimliliğinde teorik olarak bakıldığında işte aydınlatma tüketimi, kayıp kaçak, operasyonel verimlilik gibi sorumluluklar öne çıkar. Ama bunlar yetmez. Asıl önemli olanın toplumsal bilincin verimlilik üzerine oturtulması gerektiği noktasıdır ki bunun da zorunluluğu şuradan doğmaktadır. Elektrik dağıtım şirketinin dokunmadığı kimse yok, müşterisi olmayan bir birey yok. O yüzden verimlilik unsurunun elektrik dağıtım şirketleri üzerinden çok daha yaygın ve çok daha bilinçli bir şekilde etkili olacağını düşünüyorum.